Merhabalar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Sevgili akrepler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Biliyorsunuz sizi yöneten Mars. Mars nerede? Bu hafta Terazi burcunda ilerliyor. Merkür'le birlikte geçtiğimiz hafta Perşembe günü Terazi burcuna geçmişti ve sizin 12. ruhsal evinizde. Hayatınızda kendinize hiç karıştırmayacak kadar bir sürü konular, düşünceler beyninizde böyle cıvıl cıvıl kaynıyor. Çok şey yapmak istiyorsunuz. Planlarınız var. Planlar bozuluyor, yapılıyor, bozuluyor. Öfkeleriniz var. Bazı insanlara çok kırgınsınız, kızgınsınız. Onlara acaba şöyle diyorsunuz, söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Bunu söylesem acaba beni yanlış anlar mı? Yok, ben ona bir planlı ve projeli bir şekilde çıkayım. Ama olsun, yapmasam da olur. Bir şeyleri konuşmasam da olur. Böyle içselliğinizle ilgili, iç dinamiklerinizle ilgili problemler var. Ama bunu sevgili akrepler dışınıza çok belli etmek istemiyorsunuz. Venüs sizin burcunuzda. Venüs nasıl bir burçtur biliyorsunuz. Duygusal tarafınız çok fazla. Karşıt ev boğanın yöneticisi. Venüs akrepte birazcık zayıf çalışır. Yani hislerini çok ortaya çıkaramaz, gücünü ortaya çıkaramaz, romantik tarafları ortaya çıkaramaz. Daha bir derinleştirir, içselleştirir. İçinizde yaşarsınız bütün duyguları. Çok fazla anlatmak istemezsiniz. Anlatamadığınız duygular içinizde karışır kalır. Yani ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, Venüs Akrep Burcu'nda birazcık zorlar sizi. Tabii ki tam Akrep'in karşısında bir Uranüs var. Uranüs de retro yapıyor. Eski olayları kafanıza taktınız sevgili akrepler. Niye taktınız siz de bilmiyorsunuz. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, bir türlü işin içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü aynı zamanda Mars, Merkür, Güneş size baskı yapıyor. Özellikle hafta ortasında Mars'ın, Merkür'ün ve Güneş'in baskısını çok daha fazla üzerinizde hissedeceksiniz. Evet, plan yapıyorsunuz, plan bozuyorsunuz. Güçlü insanlar, Güneş'in gücü var, enerjiniz çok yüksek. Mars öfkeli bir gezegen ama yapıcı, yaratıcı. Güneş'le birleştiği zaman iş yaptığınız konularda elinizden hiçbir şey kaçmaz gözünüzden. Merkür de bu sefer Mars'la birleşince daha işlek bir zeka yapıyor. Durduğunuz yerde duramıyorsunuz ama bunu yaparken de sağlığınıza zarar verebilirsiniz. Gereksiz konular üzerinde çok fazla düşünebilirsiniz. Çok fazla düşündüğünüz konularda sizi yorabilir. Aman diyoruz, aman dikkatli olun, aman enerjinizi bölmeyin, aman bunları yaparken biraz daha sabırlı olun sevgili akrepler. Evet.